on birinci kilometre. E, oldukça yükseldik. Yayla gibi bir yere geldik. Namık abiyle beraber koşuyoruz. Şu an önümüzde ikinci kontrol noktası var. Orada yakıt ikmali yapacağız. Yakıtlara zam geldi. Daha artmadan depoları fullleyelim. Konuşamıyorum. Çok yorulduk. Ama çok keyifli. Şöyle ormanlardan devam edeceğiz sola doğru.
İkinci C P'ye geldik. Yayla. Harikayız. Solo biker, solo runner.
Görüşürüz. Zirvede bir yaylaya geldik. Çok güzel evler var. Kilometre olarak da on üç. Yaylanın içinden geçiyoruz. Bizim memleketi anımsatıyor bana. Gitmeden hasrete giderdik. Devam edelim bakalım. Şimdi yirminci kilometredeyiz. Yaklaşık iki saat elli üç dakika olmuş. Ee, Bolu Dağı'nın zirvesine çıktık. Hafiften inmeye başladık. Ormanın içinden derinliklere doğru gidiyoruz. Ee, gayet iyi gidiyor. Şimdilik bir sıkıntı yok. Şöyle gittiğimiz yerler böyle ormanlar. Umarım yabani bir hayvan, parantez içinde ayı, karşımıza çıkmaz. Şöyle devam. İleride yine görüşürüz umarım. yirmi dördüncü kilometreye geldik. Karpuz, peynir, tuzlu yiyecekler. Burada da peynir kalmış. Tatlı yiyecekler, içecekler alıp C P noktasından ikmalimizi de yaptık. Şimdi göle doğru iniyoruz. Abant Gölü'ne doğru. Zirveden aşağı doğru inişe geçtik. Az bir yolumuz kaldı. Tamamlayacağız. Hadi görüşürüz. Evet. Bitişe çok az kaldı. otuz nokta beş, otuz nokta beşinci kilometre. Şu ileriden sanki Abant Gölü'nü göreceğiz diye bir his var içimde. Yaylalardayız. İnanılmaz güzel manzaralar var. Şuradan geldik. Böyle buradan gidiyoruz. Şuradan aşağıya ineceğiz. otuz üç kilometrenin tamamlanmasına iki buçuk kilometre kaldı.
Ee, güzel parkur. Güzel bir hava vardı, serindi. Bazen hafif hafif yağmur da vardı. Single trackler çok zorlamadı. Bazı alanlar çamurdu. Ee, çok yükseklerde hafif sis de gördük. Bakalım. Mesela şu ileride tepede sisler var, görünüyor. Şu tepede doğru. Abant Gölü de göründü. Bitiş noktasına çok az kaldı. Bakalım. Ee, bitişte yine görüşürüz. Kilometre otuz iki buçuk. beş yüz metre kaldı finişe. Ee, otuz üç kilometreyi tamamlamış olduk. Abant Ultra'yı da yedik. Bundan sonraki hedef İstanbul Belgrad. Bakalım oraya kadar hazırlıklara devam. Bu arada şöyle bakın. Burada faytonculuk da var. Bir de kızak. Kışları burada muhtemelen bir iki metre kar oluyor. Evet, bu koşuyu bitirdik. Bir dahakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.